Sevgili Bayro, başta değil, sevgili Bayro, Beşiktaş tribünlerinde Cebici, Paratçı, işte Adalıcı, Yaman Türkçü gibi bugünden sonra özellikle bu yumruk olayı pek de bizim camiamıza yakışmadı. Bundan sonra böyle bölünmeler olur mu sence sevgili Bayro?
Ya vallahi bugünkü olaydan ben üzüldüm.
Olmamalı tabii de.
Sonuçta Hasan Başkan da Beşiktaş'ın başkanı, Serdar abi de başkanı.
Tabii.
Olmaması lazımdı. Oldu. Yapacak bir şey yok. Bölünme olur mu? Tabii ki de olur.
Olur mu?
Olur.
Hiç de iyi olmaz ama yani biz istemiyoruz yani, değil mi böyle şeyler ya?
Tabii ki olur. Yani etkiler yani. Biz tribünde mesela hiç bölünmedik. Bütün abilerle, dostlarla, kardeşlerle hepimiz hep beraberiz.
Ya evet.
Yıllardır, yıllardır kapalı olsun, kuzey olsun, güney olsun.
Maşallah ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Ama başkanlıkları biraz insanları üzer.
Bu olay biraz şey yapar değil mi?
Beni üzdü.
Yani yumruk atılması hoş olmadı ya.
Tabii ki de hoş olmadı.
Ya bizim camiada adam yani ya başkan, değil mi?
Sonuçta Beşiktaş başkanı başkanlık yapmış yani.
Makama yumruk atıyorsun sonuçta.
Ben üzüldüm. Ben şu an maça giderken buruğum yani çok.
Ben de üzüntülüyüm. Ben de.
Keşke olmasaydı.
Keşke ya.
Hesap sorulacak yerler var.
Tabii canım, hukuk var, hukuk var, savcılık var.
Savcılık var, mahkemesi var. Öyle yumruk mumruk bence iyi olmadı.
Makama atılan bir şey bence değil mi ya?
Tabii ki de, tabii ki de şahsı değil yani.
Yani bugün bizim camiamıza atılan bir yumruk sanki ya.
Kimin suçu varsa mahkemede hesap verir ama ben şahsen çok üzüldüm.
Ver hesabını ama niye yumruk atıyorsun? Üzüntü verici bir hadise. Bir daha olmasın inşallah.
Yapacak bir şey yok. İnşallah olmaz.
Kapatalım kendi içimizde bunu.
Yakışmaz. Tabii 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 tabii. Hep beraber kapatacağız.
Yani kol kırılsın, yen içinde kalsın.
Yer içinde kal.
Bitirelim.
Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ediyorum Bayram, canım benim.
Hürmetler, görüşürüz.